37.500 metrekarelik yaşayan bir kampüste 36-72 ay arası çocuklarımızın eğitim hayatlarına mutlu bir başlangıç yapmalarını sağlıyoruz. Nitelikli öğretmen kadromuz ve oyun destekli eğitim programımızla çocuk odaklı gelişimi öne çıkarıyor, çocuklarımızın yabancı dil atölyesinde dil becerileri için sağlam bir temel atmalarını sağlıyoruz. Yaratıcılık atölyesinde James programı ile birlikte doğayı, feni ve bilimi keşfediyoruz. Çocuklar için felsefe eğitimimizle iyilik, adalet ve mutluluk kavramlarını pekiştiriyor, denge ve hareket etkinliklerimizle sporu hayatlarının bir parçası haline getiriyoruz. Müzik atölyesi, sosyal yaşam becerileri atölyesi, görsel sanatlar atölyesi ve daha birçok atölye ve laboratuvarımızda çocuklarımızı geleceğin eğitimine hazırlıyoruz. Siz de erken kayıt avantajlarından yararlanarak bu ailenin bir parçası olmaya hazır mısınız? MEV Koleji İzmir Bornova Okulları.